Teklifimi reddettiğine göre
Kabul ediyorum.
sonunda boyun eğiyorsun demek.
Borç diye diye tutsan yaptın beni. Bu esaretten kurtulmak için seni öpmem gerekiyorsa tamam öpeceğim. Halil Fırat'ın karısı olmak bunu gerektiriyormuş. Diyetini al sonra da rahat bırak beni.
Kalbinden gelmeyen bir öpücüğü asla kabul edemem. Bir an için öfkeni yeneceğini düşünmüştüm. Gidebilirsin. Borcun kapandı.
Yetti artık senin bu saçmalıkların. Gururumu kaç kez daha ayağının altına alacaksın? Bu neydi şimdi? Şimdi gideceğim. Herkese asla gerçek karı koca olmadığımızı söyleyeceğim. Bu oyun burada bitti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.